Evet arkadaşlar, örneklerimize devam ediyoruz. Hangi sayı daha büyük C plus plus kodunu yazacağız. Hemen başlayalım arkadaşlar. Kullanıcıdan iki tane sayı alalım. S bir ve S iki diyelim. Birinci sayı diyelim. S biri alalım. İkinci sayı diyelim. Bunu da S ikiye alalım. Burada kullanıcıdan aldığım sayıyı if şartlarıyla kıyaslayalım arkadaşlar. Önce if diyeceğim. S bir yani ilk sayı eşit olabilir S ikiye. Bu durumda kullanıcıya sayılar eşit diyelim. Diğer durumda else diye bir parantez açalım. Burada hangisinin büyük olduğunu burada kıyaslayalım. Tekrar if yapacağım. S bir büyük S iki ise birinci sayı büyük diyelim. Diğer durumda ikinci sayı büyük diyelim. Şunlar normal Türkçe karakter yazacağım arkadaşlar. Kütüphaneyi de ekleyeceğim. Şöyle yapayım önce. Görelim daha sonra. Sayılar eşit. Tamam. Birinci sayı, ikinci sayı. Şu boşluğu alıyorum. F on bir ile çalıştıralım. Birinci sayı girelim. on. İkinci sayı yirmi. Enter'ladım. İkinci sayı büyük dedi. Burada Türkçe karakter yani Ü, Ç, Ş gibi karakterleri göstermiyor. Onu da şurada bir kütüphane ekleyerek düzeltelim arkadaşlar. C locale kütüphanemizin ismi bu. Şuraya da main içerisine bir metot yazacağız. Set locale L G alt tire al. Şuraya Turkish yazacağız arkadaşlar. Bu, bu metodumuz e, Türkçe karakterleri kullanmamızı sağlayan bir metot. Bunu en üstte ekledim. Şimdi tekrar F on bir ile çalıştıralım. Birinci sayıyı gir, e, yirmi beş diyelim. İkinci sayımız kırk olsun. Enter'ladım. İkinci sayı büyük dedi. Sayılar eşit girelim arkadaşlar. otuz, otuz dedim. Sayılar eşit dedi. Gördüğünüz gibi Türkçe karakter sorunu da çözüldü. Bir de ilk sayıyı büyük girelim. kırka yirmi diyelim. Birinci sayı büyük dedi. Bu uygulamamız bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki uygulamamızda görüşmek dileğiyle. Herkese iyi çalışmalar.